Sizlerle süper kahraman modunu tanıtacağım. Batman'den başlıyorum. MCP Master'i bunu nasıl indireceğinizi size söyleyeceğim. Devamını istiyorsanız 20 like istiyorum. Batman'i giyelim. Gördüğünüz gibi gece görüşü var, zıplaması var, Sneak 4'ü var, speed'i var. Size
Toz, kıl, yemek kırıntıları, çürümüş böcekler hepsi halanızdan çıksın.
tek atamıyor.
En kaliteli temizleyiciyi kullanıyorum.
Bir kastı. Bekleyelim arkadaşlar. Ama bir tane tahta kılıçla vurursak çok daha fazla hasar verebilir.
Çıkarır.
Tek atar yani.
Yıkansın, yeni gibi kalsın. Kendine zaman ayırmak için yeni bir yol denemeye ne dersin?
Bir canı kaldı gördüğünüz gibi.
Ağdayla vakit kaybetme. İşte Venus Breeze.
Batman de güçlü bir kart.
Ve kayganlaştırıcı rahatça hareket eder.
Ben en çok Spider-Man'i seviyorum. Spider-Man.
Ve cilde kavuş. Acı yok, sert kimyasal yok. Direkt Venus.
Sıra Superman'de. Superman o da güçlü yapmamışlar. Nedenini hiç bilmiyorum. Ama bence biraz daha güçlü yapmaları lazımdı.
Makineniz kirleniyor.
Bir dakika.
Kullanıldığında her şey yoluna girer. Mükemmel sonuçlar için makineniz tertemiz kalır.
Bir dakika. Hayatta kalma.
30 Arçelik çeyiz seti.
Arkadaşlar bir sorun oldu. Durdurup arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sorun oldu. Ve bu eşyaları chest'e koydum bu arada. Bu bölümü hepsini gösteremeyeceğim. Superman böyle uçabiliyor. Ateş direnci var. Strength'i var yani güç. Hızı var. Boş elle vurunca dur bakayım. O, arkadaşlar lag giriyor sözü. Boş elle vurunca tek atıyor. Kılıçla vurunca da kesinlikle tek atar sonuçta. Arkadaşlar bir dakika çaklar yüklensin.
Abi vallahi o kadar çok Etigong tüketiyoruz ki sonu gelmiyor.
Superman lag'a girdiriyor oyunu arkadaşlar. O yüzden hemen çıkartmak istiyorum.
Hani diyelim alıyoruz, anında bitiriyoruz. Öyle seviyoruz ki ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Ne yapacağım?
Superman çok lag'a girdiriyor oyunu ya. Arkadaşlar.
Yepyeni iki lezzet.
Aslında güçlü bir kahraman.
Anladın sen.
Ayaklarım tüm gün koşturmaktan ağrıyordu. Scholl Jelaktif tabanlarımla artık her adımım konforlu.
Şunu açayım.
Jelaktif tabanlıklar mükemmel jel konforuyla en yumuşacık basmanızı sağlar.
Sıra
Yeni jelaktif tabanlıklar Scholl'den.
Aquaman'ı dinleyeceğiz.
Devam eden ayaklar için tabanlıkları en sert zeminlere yumuşacık basmanızı sağlar.
Hop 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 hop. Hop hop hop.
Yeni jelaktif iş Tabanlıkları Scholl'den.
Neler taşıyoruz bir bilsen be kardeş.
Silah da bu. Speed 3, Speed 2, su altında nefes var. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şey.
Kardeşin varsa
Şunu elimize alıyoruz.
ne de yakıtın yükünü taşırsın.
Ve tek atıyor tabii ki de. Bu çoğu şeyi tek atar. Biraz arkana mesela iki kişilik oynuyorsanız arkadaşınız varsa yanınızda hızlı iki vuruşta gebertir.
Saçlarımı son santimine kadar güçlendirir. Güçlü saçlar mı? Pantene seçin.
Şu an çok güçlü bir şey. Bunda Flash'a geçiyoruz. Ben Flash'ı da çok seviyorum arkadaşlar.
Tuvalet kağıdının parfümlü Fresh Sensor teknolojisiyle ortadaki ruloya uygulanır.
Şimdi Flash'tayız. Hop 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 hop. Flash'ı da giyelim hızlıca.
Parfüm cildinize temas etmez,
Ve Flash çok hızlı. Şurada yavaşlatmamızı sağlıyor.
Hem parfümlü hem hesaplı.
Yok. Dur, Aquaman'de şunu gösterdim mi?
Kireç her şeyden önce çalışan çamaşır makineniz için de geçerli.
Pek bilmiyorum. Çok hatırlamadığım için birini daha emin olmak istiyorum.
Makineniz eskisi gibi çalışmamaya başlar veya bozulabilir. Önerim Calgon ikisi bir arada. Çünkü kirece karşı korumada Calgon'dan iyisi yok.
Yok yok. O başka süper kahramandaymış.
Kiresiz makine daha iyi çalışan
Bu aksallık bak. Arkadaşlar bak. Bu yavaşlatıyor.
Calgon'dan 30. yıl 30 Arçelik çeyiz seti kazanma şansı yakala.
Şöyle. Çok hızlı bir şey.
Çocuklar %100 masum ve tazedir.
Ama oyunu bazı süper kahramanlar acayip ağır.
%100 bir atıştırmalığı
Şimdi ne kadar uzağa gittiğimizi görüyorsunuz.
%65 taze sütlü kremasıyla
Ha, bunlar özelliklerini Strength 3, Speed
%100 çocuklar için.
ve hızlı kazma özellikleri var.
İnsanlar benim sadece hassas tarafımı biliyor.
Şunları bazılarına koyayım.
Ama yeri geldiğinde bitirici vuruşlar da yapabilirim. Ne ön yargılar ne de özel günler seni durdurabilir. Yeni Orkid Platinum dünyada ilk kez Türkiye'de. Yumuşak ve koruyucu mikro yastıklı cam bariyerleriyle. Aynı zamanda hem hassas hem güçlü olabilirim.
Sıra Green Arrow'dayız.
Kuralları baştan yaz. Orkid.
Bunun yüzüğü de var bunun.
Lekeler vardır. Çok sinir bozucu bir durum.
Hala Flash'ı giyiyoruz değil mi ya? Şu Flash'ı hemen çıkartmam lazım.
Çıkarır.
Acayip lag girdiriyor bu Flash.
Lekeleri unut.
Çok güçlü bir şeydi yani.
Yeniden yazılıyor.
Ve şu normalde uçamıyoruz.
Çalışalım, daha çok üretelim. İstihdam
Ama yüzüğü alınca hemen uçabiliyoruz.
isteyene işte
Zıplama 2. Dur. Strength 3.
tüm vergi ve
Hız 2 diye gördüm.
hiç eksik olmasın diye. Hedef 2 milyon yeni iş, 2 milyon yeni çalışan. Şimdi çalışmanın,
Gördüğünüz gibi bu ok atıyor sadece.
tam zamanı. Çalışma ve Sosyal
Green ama okları çok güçlü hasar verme şans verebiliyor. Şu an
Bizim zorumuza gitmez canım
lag giriyorsa çok özür dilerim arkadaşlar. Elimde olan bir şey değil.
Gitmez bir ucundan bir ucuna mekik dokumak.
Sırada Wonder Woman var.
Ne karda kıyamette çocuklarımızı
Ben bunu çok beğeniyorum.
ne de tonlarca yük varken omuzlarımızda lastını yüklenmek.
Wonder Woman, Wonder Woman.
Yerin altına da ineriz, üstüne de çıkarız.
Ama sizde lag girmeyeceğine eminim.
Bizim için hepsi bir.
Bunu indirme videosuna da bakarsanız çok güzel olabilir.
Karış bu memleket ve de göğüs germek zorluklara bizden bilinir.
Kimle konuşuyorsun?
Petlas, Türkiye'nin lastiği.
Arkadaşlar bir sorun geliyor. Arkadaşlar devam ediyoruz, üzgünüm.
Sen değil. Ben seni evimde tutacağım.
Aquaman'ı giymişim.
Güle güle.
Daha elindeki kağıtları tutmayı bilmiyorsun.
Chest'e niye basılmadı?
Bu kafayla nasıl bir yerlere geleceksin?
Şunu alalım.
Affedersiniz aslında ben...
Wonder Woman Lasso. Bak özellikleri Snake yani şeye çok benziyor.
Bu Bay Şilov Arnavut. Çok eski bir dostumuzdur.
Bu işi asla alamam ben.
Neyse. Tek atabilecek mi? Ben bunu pek denemedim.
Bu işi sen almadın.
Ama güçlü bir şey kesin.
Allah'ım. Umarım Niranjan Bey vardır. Şulok olmasın.
İnternet tek atıyor. Ben bir sabah yapayım arkadaşlar.
Tatlı Bela yeni bölümüyle bu akşam Kanal 7'de.
Chest'e lazım olmayanları boşaltayım.
Ve bugün de haber saatinin sonuna geldik sayın seyirciler. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımız adına sevgiden ve barıştan yana kazançlı günler geçirmenizi dileğiyle.
Daha bir sürü süper kahraman var.
Hoşçakalın.
Şu an Spider-Man, Deadpool, Thor'u deneyip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Thor. Bu Thor. Şu Deadpool'u da almayı. Iron Man var. Sonra deneriz. Iron Man'in değişik çeşitleri var arkadaşlar. Spider-Man. Thor, Thor. Aldık mı hepsini? Deadpool aldık. Thor'u aldık. Örümcek Adam'ı aldık. Tamamdır. Spider-Man'den devam ediyorum. Çok güçlü. Zıplanması 4. Snake 3. Speed'e 3. Gördüğünüz gibi çok yükseklere zıplayabiliyor. Ve bu arada şuna basarsanız dur, olmadı, yapamadım. Bazen ok atıyor. Bak gördüğünüz gibi böyle ağları atabiliyor. Gördüğünüz gibi bende lag olduğu için şu da gördüğünüz gibi ağ oraya atıyor ve hemen ışınlanmak gibi oluyor. Çok da güçlü bir şey. Golemi öldürmeyi deneyelim bununla. Yaratıklara giriyorum. Ahtapot da ekledik yanlışlıkla.
Bununla iyi hasar veremiyoruz. Deadpool'un katanasını alalım.
Mahvolmuş, hepsi mahvolmuş.
Gördüğünüz gibi iki vuruşta alabiliyor arkadaşlar. Da benim oyunum bug'a girdiği için. Neyse buna da Deadpool'la vurayım diğer vuruş. En güçlüsü Thor arkadaşlar. Ama Deadpool'da bir ölümsüz kahraman.
Geldiğimde manzara buydu. Ne istemişler canım kitaplardan? Manyak mı bunlar? Çok hasar var mı? Ya cam çerçeve önemli değil ama kitaplar...
Ama bunun çoğu özelliği yok. Hız, speed ama ölümsüz.
Ne dedin abi? Postaneye kadar gitmiştim. Karşı yatak odasına girip yapmışlar.
Şunu basarsanız ölümsüzlüğünüz başlar.
Hay Allah. Savaş alanına çevirmişler şerefsizler.
Hayatta ölmezsiniz.
İnsan ekmek tekesi yapılır mı bu? Peki şimdi siz görmediniz mi kardeşim hiçbir şey?
Size belki Hulk'u da gösteririm bu el çünkü yok gösteremem.
Ne duyduk valla.
Zaman yeterse gösteririm arkadaşlar.
Saffet abi, sen gördün mü burayı dağıtanı? Yok. Dükkanı kilitleyip kahveye gitmiştim. Şimdi dönüyordum.
Ve Thor en çok sevdiğim kahramanlardan birisi de Thor.
Var. Geçmiş olsun Yusuf.
Bak çekicini elimize aldığında uçabiliyoruz.
Var mı şüphelendiğin birisi?
Ve arkadaşlar
Kimin yaptığı belli de boş ver. Dur Yusuf dur. Hadi beyler bir yer açalım.
çekiciyle vurduğumuz yere yıldırım geliyor.
Herkes işin gücünü tutsun. Eyvallah sağ ol.
Özellikleri Speed 4, Speed 3 ve ateş direnci var. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Siz incelerseniz haydi bay bay.